Tamam mı? Tamam mısınız?
Anne boyalı.
Kayıt.
Hadi çekelim artık.
Hepiniz... Allah'ım ya. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Başla. üç, iki, bir, kayıt.
Söylemeyi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saç boyama, saç kesme, kuaförcülük oynuyoruz. Sizi de istedik yanımızda.
Çok güzel söyledin.
Wow.
Sizi de istedik yanımızda. Evet, bugün resmen anne mağduruyum ben. Yani Yosun kendi isteğiyle saçını boyatıyor anneme ama benim saçlarımı kesecek annem. Çünkü yaklaşık bir Haziran'dan beri falan saçlarımı kesmiyorum. <laughs> Çok, kaç ay olmuş bayağı, neredeyse bir yıl olacak yani. Çok uzadı. Ee, ama hepiniz şahit olun ki eğer bu saçlarıma istediğimden daha kısa bir şekilde bir şey olursa ki eğer annemin kafasında hiç saç kalmaz. Bunu buraya <laughs> söylüyorum, <laughs> bırakıyorum.
Challenge.
Bak anne, baştan anlaşalım. Bu kadardan kısa, böyle falan imkanı yok.
Yaklaşık yirmi beş senedir benim saçımı Halil İbrahim kesiyor. Ve saçlarım artık at kuyruğu olmaya başladı. Çünkü Halil İbrahim Amsterdam'a yerleşti. Çok özledik onu.
Üzerine almıyor.
Artık Halil İbrahim yoksa ben varım. <laughs> Yani profesyonel tarağım var. Lütfen.
Ben çok korkuyorum ya.
Aslında Halil İbrahim keserken kocaman kocaman müzikler çalıyordu.
Biz çalamıyoruz.
<laughs>
Telif yiyoruz.
Bir gelip baksana.
Önce boyunu keseceğim.
Tamam.
Sonra incelteceğim.
Kat.
İşte incelteceğim. Kırıklarını alacağım.
Kırıklarımı alırsan çok alman gerekir.
Ben de sana derim ki kırıklarını aldım.
Hayır. Hoşurt diye kesti ya.
Yanlış bir şey yapmışım ben tam ortadan ayırmamışım. <laughs> Neyse şimdi bir daha kes.
Dalga geçiyor değil mi?
En kötü üçe vurarız.
Üçe.
Vurarız.
Vur. Üçe.
Benim saçım da olur. Benle beraber birlikte vururuz
E sen üç
Tabii.
bunu.
seviyordun. <laughs> Üç, üç en sevdiğim demiştin.
Şöyle. Aa!
Sevdiğim demiştin.
Aa!
Hani ben şöyle bir şey yapıyorduk.
Anne Halil İbrahim değilsin sen. Kendine gel.
Çok gördüm ama.
Bak hayır bir şey diyeceğim. Arkaya alıp böyle kes.
Dur. Tarasana şu tarafı.
Kırıklarını alayım mı?
Hmm.
Kırıklarını aldırdım saçlarını.
<laughs> Boyda değiller.
Aynı boyda değiller.
Nasıl oluyor? Neler oluyor orada? Bir şey olmuştur. <laughs>
Dümdüz olmuş.
Dümdüz mü?
Evet.
Dümdüz olmamış lazım.
Önce dümdüz yapacağız dedik.
Açılı olmuş.
Aşılı.
Sude abla.
<laughs> Saçlarım.
Ah.
Gitti. Yalnız bayağı kesmişsin anne.
Hala da kesiyor.
Anne! Anne! Bu ne?
<laughs> Gel çok güzel.
Bu ne?
Çok güzel oldum bu arada lan.
Bu ne?
Bu arada harika görünüyorsun.
Gazı getireyim.
Gel.
Harika.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Gel çok güzel.
Çok güzel oldum bu arada lan.
Bu ne?
Bu arada harika görünüyorsun. Gel buraya gel.
Ya.
Demin Doğukan ne dedi?
Tarağı da getir.
Ben mimarım, ben daha iyi keserim falan mı dedi?
<laughs> Evet.
Oynama.
Kafama vurma.
Anne tarağı alabilir miyim?
<laughs> Ben kuaför olsam döverim he.
Gel.
Bir kere ben küçüklüğümden beri büyük bebeklerim vardı. Bizim zamanımızda büyük bebekler vardı. Çok modaydı.
Bu arada sen bende artık bende.
Annemin kuaförü Esat, hiç unutmam. Esat abi hemen bir şey yapardı. Koltuk bana ayarlardı. Ben anneme ne yapılıyorsa bebeğime aynısını yapardım. O yüzden elim çok alışık yani. <laughs>
Beni bir Barbie bebek olarak gördü şu an.
Evet, Barbie'm benim.
Özür dilerim, özür dilerim.
Ya at.
Yani bu iyi bir şey mi? <laughs> Kötü bir şey mi?
Şimdi nasıl istiyorsun? Önler kısa.
Yok ben artık hiçbir şey istemiyorum.
Önler kısa, arkalar uzun.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika söyle.
Yani normalde bak arkaya alınca saçımın şöyle durmuş olması gerekiyor.
Arkada böyle durması gerek.
Böyle ve ama sen çok çok kısaltma.
E tamam.
Çok kısaltma.
Değil mi?
Buralar buralar daha kısa. Evet. Buralar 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 buralar.
Değil mi? Tamam. Üçgen istiyorsun. <laughs>
Ben yuvarlak istiyorum ama.
Acıdı mı?
Tık diye kesiyor.
Acıdı.
Acıyor mu?
Aman kökü sende.
Acıyor.
Zaten bana çekmişsin. Öyle güzel saçların var ki.
Benim.
Ne yaptı? Ne yapıyor?
İnceltmeyi nasıl yaparım diye.
Anne inceltme tamam yeter, istemiyorum ya. Ağzımda saçlar var.
Ne var?
Saç.
Şimdi kırıklar için de şöyle bir şey yapıyor.
Anne kırık mırık kalmadı kafamda ya.
Bir dakika.
Of. Kırıklar için böyle tık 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 yapıyor.
Kendisini kırdın.
Böyle yapıyor.
Tam kökünden.
Bir şey olmaz.
Ama hiç kırık yok gördüğünüz gibi.
Nerede?
Hepsini kesti.
Eyvah. Yanlışlıkla ki. <laughs>
Böyle böyle yapıyor.
Bak şöyle tutup.
Kahkül kesti bu arada, haberin olsun.
Böyle yapıyor.
Kakül olsa hissederim ya.
Yapıyor.
Böyle fırlat havalara.
Öyle.
Korku filmi.
Halil İbrahim oluyor mu böyle?
Ha oluyor diyecek o da sana oradan.
Bak şöyle.
Diyecek ki kızın saçına ne yaptın?
Bütün buradaki topaklığı bu şekilde alıyoruz.
Şimdi geri çıkar. Bak şimdi burayı full spreyliyorum.
Bir insanın saçı kesilirken canı acır mı ya?
Tamam, acımayacak artık, tamam mı?
Tamam.
Malzeme.
Böyle böyle yaptım.
Anne ne yapıyorsun?
Ve böylelikle saçlarım inceldi.
İnceldiği yerden kopsun ya Sude.
Şimdi bekle, sana bir şey
Komik.
Ben oraya gülme şeyi koyarım.
almamız lazım. Bekle bir dakika.
<laughs>
<laughs>
Canlı saçlarım gitti.
Çakıyorsun. Haklıyım değil mi?
Ben de uzun saç seviyorum ama annem hep kısa.
Hep hep kısa saç. Şey tatlım bir tık kahve alabilir miyim? Şey dergi yok muydu ya okunacak?
Kahveler çocuklar. Çocuklar kahve, çay.
Nasıl bir kuaför ya?
Ne alırsınız hanımefendi?
Sude Hanım'a kahve.
Alabilir miyim ben?
Bana bir tane çay.
Lemon. Hizmet sıfır. E, memnun...
Ben bir tane çay alabilir miyim?
Memnuniyet sıfır. Saçıma ekstra tek yaptığım şey bugüne kadar yeşile boyamaktı herhalde.
Önüne bak, önüne salak.
Evet, okuldan hemen ceza yemiştim.
<laughs> Güzel bir müdür şey demişti. Başka renk mi bulamadın? <laughs> Çünkü fosforlu.
Müdür deme çok.
Sonra evimizin yanındaki mükemmel kuaför diye ben başlıyorum. <laughs> Adını da vereyim mi? Benim bu sarı saçlarımı kahverengiye boyadı biliyor musunuz? Böyle iki tutamını kafayı fıttırıyorum zannetmiştim.
Kim o?
Bak burayı yakın.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Aa, garaj ya.
<laughs> Öyle hepiniz milyonlar bayılarak gidiyorsunuz ya.
Garaj. Bayılıyorsunuz ya. Kırpıyorlar orada. Koyun gibi.
Koyunsunuz hepiniz.
Bak ben de kırpıyorum şu anda. En azından ben yıkıyorum.
Hayır, yıkamıyorlar. Direkt alıyorlar kuru kuru. Çak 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 çak.
Yosun çekilişle veriyoruz.
Böyle yapıyor.
Ay!
Yapıyor. <laughs> Böyle yapıyor.
Anne!
Yapıyor.
Anne şimdi kızın beynini keseceksin, ölecek.
<laughs> Salla salla. Yapıyor böyle. Halka küpeleri de takmış, koluma girecek şimdi. <laughs> Yapıyor. Sonra böyle yapıyor.
<laughs> Anne dayak yiyorum ben.
Tam bitti. Gidebilirsin diyor. Sevmediği yeri söylesin, düzelteyim.
Şaka değil mi bu?
Ay çok tatlı işte, Bodrum'da böyle bir fotoğrafım var. Böyle o kadar sevdim ki ben.
Evet. Evet, yazın ama hep kestiririm aslında tabii.
Evet, yaz geldi diye kestim ben de.
Yaz geldi çiçekler açtı.
Yaz geldi.
Kalkı kessene.
Ya.
Rezervasyon aldım, ödedim o kasaya.
Seninkini mi keseceğiz?
Hayır, benimki kesilmeyecek.
Atanınkini de keselim.
Eğer yarın sabah dokuzda kalkmış olmazsa saçının cart diye kesiveririm.
Sen salak mısın?
Videoya bin like gelirse de keselim mi?
Bin like mı?
Bin like.
Bin.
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 Evet.
Bayağı bin yani.
Evet.
İki, üç sıfır.
Evet. Daha ne istiyorsun? Büyük hedef koydum.
Uzar nasılsa senin kökün. Ay boş ver ya, saçları güzel oldu böyle.
Kötü sen. Hayır.
Kimse like make.
İstemez. Bu ne abi?
Ha ben saçımı seviyorum ya. Kaç senedir uzatmaya çalışıyorum.
Erkek dediğinde saç kısa olacak abi, saçmalamayın ya.
Bence de.
Vallahi yemin ederim kavga çıkarım.
Saç toplamak ne ya?
Saç toplamak evet biraz. İstiyorsan biraz düzelteyim. <laughs>
Yok.
Yok. <laughs> Almıyorum.
Erkek dediğinin saçı kısa. Aklı uzun. Oo. Ne dedim ben az önce? <laughs>
Saçı yüzünden çok güzel. Ah Çato, Allah rahmet eylesin.
Ben saçı kısa aklı uzun dedim.
Ya! Boya sıkıntı yok. Abi kaşlarım mavi.
Kaşlarım maviye boyuyor ya. <laughs>
Kaşlarım maviye boyuyor ya.
Piercing, piercing'e gelmesin çıkma.
Ben çok beğendim. Siz de beğendiniz mi?
Ben çok beğendim. Siz de beğendiniz mi? Piercing'e gelmesin çıkmaz, haberin olsun. Yemin ederim İzmir'e gidip benim saçımı alıp gelirsin bana. Ya sen ne yapıyorsun? <laughs> Saçımı boyuyorum ben sana tamam. Doğukan.
Şuna bak. Ben izin verdim, izin verdim.
Atanın, ata kaşları mavi olacak.
Biliyorum izin
Ata kaşlarım mavi olacak.
verdim.
Ata çok fena bir şey olacaksın.
Ata söyledi.
Çabuk yıkanmıyor.
Koy.
Erkut, Erkut seni eve sokmaz dedim. <laughs> Ama evden de çıkamıyor.
Bu kılıkta çıkmaz zaten.
Yarı beline kadar saç. Köylü gibi. Aile mavi yapılır. <laughs> Gelin, keselim, boyayalım.
Keselim boyayalım derken yanlış şey yapıyorum. Evet, saçlarım bu hale geldi. Yani <laughs> Ay çok mest olmuş gibi duruyorsun ya. Ben çok memnun olduğumu söyleyemeyeceğim ama yani normalde uzun saç sevdiğim için belki de birazcık.
Ben çok beğeniyorum bu saçları.
Yosun'un da saçlarını Yosun.
Yosun.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.